Büyücüler şarkısı. Üstünde çalıştım ve başardım. Uzun zamandır çalışıyorum. İlk şarkım olacak. O zaman hemen başlayayım. Bu arada sizden 10 like bekliyorum. Büyücüler bir grup her yaştan. Büyücüler kahraman onlar. Büyücüler kaybetmez asla. Büyücüler ölmez savaşta. Büyücüler bir grup her yaştan. Büyücüler kahraman onlar. Büyücüler kaybetmez asla. Büyücüler ölmez savaşta. Büyücüler bir grup her yaştan kuruldu dünyayı kurmak için baştan. Büyücüler serüveni Mekodi ile başlar. Mekodi, Tanker, Jack, ana karakter. Bu oluşun dünyayı kurtarmak için bir yoldu. Üstün güçleriyle büyücüler büyük ordu. Kimisi tesadüf, kimisi kasten. Büyücüler kadrosu üstün bir asker. Kimisinin kanında bir devin gücü var. Kimisinin taşıyla portal açan kolu var. Kimisi bir amca, kimisi asker, kimisinin gücü gelir güç taşından bazen. Kimisi şimşek atar, kimisi lazer, kimisinin çekici geliyor uzaydan. Kimisi bilimci, güç alır bir taştan. Bu gücün karşısında yok olur her düşman. Büyücüler bir grup her yaştan. Büyücüler kahraman onlar. Büyücüler kaybetmez asla. Büyücüler ölmez savaşta. Büyücüler bir grup her yaştan. Büyücüler kahraman onlar. Büyücüler kaybetmez asla. Büyücüler ölmez savaşta. Büyücüler bu kez yenemediler. Savaşa gittiler, geri dönemediler. Dünyayı kurtarmaya feda ettiler. Canlarını oyuncaklar için feda ettiler. Bilinmez kayboldu mu, tanker yok oldu mu? Büyücüler bu uğurda canından oldu. Silinmez bu ordunun onuru korundu mu? Hayat onlar için artık son buldu. Tüm dünya borçlu onlara, böyle de kalsın. Tarih bilsin adlarını, büyücüleri yazsın. Bir karşılık beklemeden oyuncakları kurtardılar. En azından oyuncaklar son birlik yapsın. Kurgu rap savaşları. Bu şarkı bizim için, oyuncaklar için Jax'la savaşırken olan kahramanlara gelsin. Her biri için beğen, kanala abone ol.
Büyücüler bir grup her yaştan, büyücüler kahraman onlar. Büyücüler kaybetmez asla, büyücüler ölmez savaşta. Büyücüler bir grup her yaştan, büyücüler kahraman onlar. Büyücüler kaybetmez asla, büyücüler ölmez savaşta. Büyücüler bir grup her yaştan, büyücüler kahraman onlar. Büyücüler kaybetmez asla, büyücüler ölmez savaşta. Büyücüler bir grup her yaştan, büyücüler kahraman onlar. Sizce şarkım nasıl? Yorumlara yazın.